Aminu Umar 6 Mart 1995 Nijerya Abuja kentinde doğdu. Futbola Wikki Tourists takımında başladı. 15 Ağustos 2013 tarihinde Samsunspor'a bonservissiz olarak transfer oldu. 46 maçta 9 gol 9 asist ile takımına katkı sağladı. 22 Ocak 2015 tarihinde Osmanlıspor bonservis ödemeden kadrosuna kattı. PTT 1. Lig'de fark yaratan isimlerden oldu. Osmanlıspor takımında 50 maç 12 gol 13 asist ile oynadı. CSKA ve Beşiktaş gibi büyük kulüplerin transfer listesine girdi. Nijerya milli takımında forma giyiyor. Rio 2016 olimpiyatlarında kadroya girdi. Güncel takım Osmanlıspor. Piyasa değeri 3.75 milyon avro. Oyuncu danışmanı SAO. Boyu 1.75, sağ ayaklı. Oynadığı mevkiler sağ kanat, sol kanat ve santrafor. Oyuncunun güçlü yönleri hız, çabukluk, top sürme ve savunma arkasını yaptığı koşular. Zayıf yönleri kararsızlık, topla fazla oynama. İleriki yıllarda büyük takımlarda oynayacak potansiyelli biri. Videonun devamında 2015-2016 performansı mevcut. Herkese iyi seyirler.
I can't believe the night lay waste to all we'd given. But honestly, you've gotta know that this ain't living. But we could run from Elysium and let it burn, let it burn. You've gotta know that nothing lasts forever.
And I can't believe myself. I never thought that this would be our end. But it's nothing new. And my lover's honesty, I can push it back, push it back down if I have to. If you want me to. 'Cause we can run, and we can run.
Aminu Umar 6 Mart 1995 Nijerya Abuja kentinde doğdu. Futbola Wikki Tourists takımında başladı. 15 Ağustos 2013 tarihinde Samsunspor'a bonservissiz olarak transfer oldu. 46 maçta 9 gol 9 asist ile takımına katkı sağladı. 22 Ocak 2000